Bahsetmedin.
Evet yani. Pek de öyle konuşulacak bir yanı yok.
Vay.
Ne bileyim, bana pek hoşlanmadın gibi gelmişti.
Pek takmıyorum diyebiliriz.
Peki.
Bence çok yetenekli bir sanatçı. Şu sana yaptığı dövmeyi de seviyorum.
Eksik olma.
Bence sana uygun değildi.
Enteresan.
Kes sesini.
Tamam.
Atını şuraya bağla. Hey. Harika bir şey görmek ister misin?
Kendini kastediyorsun değil mi?
<laughs> Hiçbir şey bu kadar harika olamaz.
Aman be abi. Gidelim şapşal.
Manzara çok iyi değil mi?
Çok güzelmiş.
Kendine has güzel bir yol.
Nereye imzalıyoruz?
<laughs> Gidelim.
Siktir. Bu tarafa kiminle geliyordun ki? Jesse'yle mi?
Eugene'le.
Evet. Aa, Eugene. <laughs> Ne komik adamdı ya.
<laughs> Hiç sorma. Ayrıca elektronik zımbırtılarla ilgili şeyleri de bana o öğretti. Umarım 73 yaşımızda öyle oluruz.
Umarım o günleri görebiliriz.
Bizi de kaydet.
Burası neymiş?
Eskiden radyo kulesiymiş.
Şu bonk Eugene'indi galiba, değil mi?
Hah, o benim. Eugene verdi.
Dur, şu an yanında var mı ki?
Ah keşke. Eugene de mutlaka olurdu.
İşte oldu.
Gel hadi. Son durak ilerideki kasaba. Kendin bak.
Kasaba orada. Şu büyük kuleli olan mı?
Evet, sonraki gözlem yeri orada. Hadi atlara geri dönelim. Bir soru. Dün de aynı kıyafetler mi vardı üzerinde?
Tertemizler.
Yargılamıyorum.
Farkındaysan devriyedeyiz. Hastalıklı öldüreceğiz, parti yapmıyoruz.
Hadi.